Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde geliştirilen Elitişim adlı akıllı eldiven sistemi, işaret dilini sese ve yazıya çevirerek işitme ve konuşma engelli bireylerin iletişimde karşılaştığı sorunları ortadan kaldırmayı hedefliyor. Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü öğrencilerinin imzasını taşıyan bu proje, teknoloji erişebilirliğin hizmetine sunarak sosyal hayatla birleştiriyor.
Tamam. Hoş geldiniz.
Proje ekibinde yer alan Elif İlke Gedük, eldivenin temel amacını projemizin adı Elitişim, işaret dilini sese veya yazıya çeviren bir akıllı eldiven sistemi geliştirdik. Karşı taraf işaret dili bilmediğinde engelli bireylerimiz iletişim kurmakta zorlanıyor. Biz aslında onları sosyal hayata katmak adına böyle bir proje geliştirdik sözleriyle anlattık.
Projemizin adı Elitişim, İşaret dilini sese ve yazıya çeviren bir eldiven, akıllı eldiven sistemi geliştirdik. Şu an gelişim aşamasında olan bir projemizden bahsedeceğim. Ee, karşı taraf işaret dili bilmediğinde bireylerimiz, engelli bireylerimiz iletişim kurmakta zorlanıyor. Biz aslında onları sosyal hayata katmak adına böyle bir proje geliştirdik. Çünkü mühendislik dediğimiz şey sorunları kolay ve basit bir şekilde çözüme kavuşturmaktır.
Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi Taha Yasin Keskin, projede elektronik bağlantılar ve donanım kısmından sorumlu olduğunu belirtti.
E, bu projenin elektronik bağlantılar ve elektronik elemanlar sorumlusuyum. Yaptığımız projede eldeki hareketleri işaret diliyle algılayıp uygulamaya döken eldiveni tasarladık. Bu sayede engelli bireyleri hayatını daha da kolaylaştırmayı hedefliyoruz.
Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi Mustafa Arslan, projenin teknik detaylarını ve kullanım alanlarını anlattı. Projenin yalnızca işaret dili çerçevesiyle sınırlı kalmadığını belirten Arslan, cihazın çok yönlü bir iletişim aracı olarak kurgulandığını söyledi.
Elitişim adlı projeyi arkadaşlarımızla beraber geliştirdik. Projemizin amacı eldeki hareketlerin tamamını algılayarak karşı tarafa işaret dilinde yapılan kelimeleri, cümleleri karşı tarafa sesli ve yazılı bir şekilde aktarmak üzerineydi. E, eldivenin üzerinde bulunan L C D ekran ve hoparlör çıkışı sayesinde karşı tarafa sadece eldiven sayesinde e, sesli ve yazılı bir şekilde iletişim kurabiliyoruz. Aynı zamanda eldivenin üzerine yine entegre edilecek olan mikrofon desteği sayesinde karşı taraftan alınan sesli metinler, sesli ifadeleri de metne dönüştürerek yine eldiven üzerinde bize sunacak bir şekilde tasarladık. Uygulama, mobil uygulamasını geliştirdik. Mobil uygulamasında yabancı ülkelerdeki işaret dillerini kullanacaksa eğer yabancı hangi işaret dilini kullanacağını seçip karşı tarafa hangi dilde aktarmak istiyorsa bunları da yine ayarlayabilecek ve seçebilecek şekilde mobil uygulamasında tasarladık, geliştirdik. İş hayatında uzun toplantılar yapması gerektiğinde İnsanların yazarak karşı tarafa zor iletişimler, yani karşı tarafa iletişim kurması biraz daha zorlanıyor ve zaman kaybına yol açıyor. Bizim amacımız aslında zamandan tasarruf etmekte ve karşı tarafla hızlı bir şekilde iletişim kurmasını sağlamakta. Ne kadar uzun toplantılara katılsa da, ne kadar uzun uzun sunumlar yapacak olsa da el, eldiven sayesinde rahat bir şekilde bu iletişimi sağlayabilecek şekilde tasarladık eldiveni.
Şuradan şöyle Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi.
Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi öğrencileriyiz.
Şunlar tam döküldü gözüküyor.